Yayınıma hoş geldiniz değerli kardeşlerim. Kerkük'teki gergin bekleyiş devam ediyor. Evet, Türkmenler eller tetikte, peşmergeye direneceklerini söylüyor. Ya istiklal ya ölüm diyorlar. Buradan çağrı yapıyorum. Kerkük, evet, peşmergenin insafına bırakılamaz. Evet, emperyalistler o bölgeleri peşmergeye, PKK'ya ve PYD'ye teslim etme niyetindeler. Her nedense hepsi Türkiye'nin güneyinde. Oyunun adı Türkiye'yi bölmek. Bu oyuna Türkiye izin vermeyecek. Bir taraftan da Ukrayna'ya bize silah satma diyen Rusya başını kuma dönmüş gibi konuşuyordu, değil mi? Şimdi ise Rusya'nın gerçek yüzü. Lavrov ile Suriye Demokratik Konseyi adlı sözde İcra Kurulu Eş Başkanı İlham Ahmet arasında gerçekleşen görüşme sonrasında Suriye'de Kürt meselesinin çözümünde Rusya'nın ağırlığını koymaya başladığını belirten uzmanlar, Suriyeli Kürtlerin hem ABD hem de Rusya ile müzakerelerde olduğunu dikkat çekerek özelliklerin resmiyete dökülmeye çalışıldığını söylüyor. Evet, Rusya Türkiye'yi özellikle Esed'le bir nevi anlaşmaya zorlayan adımları atarken bir yandan da Ukrayna üzerinden bize mesaj veriyorlar. Sen Ukrayna'ya destek oluyorsun, biz de PKK'ya oluyoruz diyorlar. Yani Rusya hindik peşinde. Çok sevdiklerinden değil. Aslında orada PYD ve PKK'yı Türkiye'ye karşı argüman kullanıyorlar. Evet, Kerkük'teki Türkmen Cephesi Başkanı Erşat Salihi demişti ya direneceğiz diye. Ellerindeki silahlarla Peşmerge'ye direneceklerini belirtti. Gerçekten ne kadar durumun zor olduğu ortada. Türkiye'nin müdahale etmesini bekliyoruz. Kerkük'teki herhangi bir faaliyete, Peşmerge'nin herhangi bir taşkınlığına, şehri ele geçirmek girişimine karşı Türkiye'nin müdahale etmesini bekliyoruz değerli izleyenler. Zaten dün Kerkük'teki Arap kardeşlerimiz ve Türkmen kardeşlerimiz açıklama yaptılar. Bu bölge, evet bu bölge kanunlar ve yasalar çerçevesinde bizim. Buraya dışarıdan peşmergenin gelmesini gerektiren bir kanuni durum yok. Ve Erşat Salih yaptığı açıklamada bu işgal girişimine karşı Türkmenler ve Araplar beraber karşı koyacaklar diyor. Evet, şu son dakika haberlerine göre Peşmerge'nin hala şehir merkezine girmediği, bu yönde bir faaliyetin gerçekleşmediği söylense de bakalım önümüzdeki saatler ne getirecek. Kerkük'te ateş çemberinde Türkmenler direneceğiz diyor. Bakalım gelişmeler neyi gösterecek. Ama görünen o ki bölgede Amerika'nın ve Rusya'nın planları bölgeyi kaynatmaya devam edecek. Unutmayın, Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya Bölgedeki dengeleri, demografik yapıyı değiştirip kaosa sürükleyerek Türkiye'nin güneyindeki terör koridorunun önünü açıyorlar. Yani onlara verilen talimatı bu ülkeler uyguluyor. Müesses nizam mı dersiniz, başka bir konsey mi dersiniz, evangelistler mi dersiniz, bir şeyler yapıyorlar. Ama Türkiye her anlamda, her cephede mücadelesine devam ediyor. Yalnız değilsin Kerkük, yalnız değilsin tüm mazlumlar. Çünkü Türkiye var. Evet değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı, videoma beğen atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.